Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlarım. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben Burçak. Geldik Sweet Bonanza'ya arkadaşlar. Bakalım bugün Sweet'cim bizi nasıl karşılayacak diyorum. Hep birlikte izleyip görelim. O zaman size keyifli seyir. Bana da bol şans, bol da kazanç olsun bakalım. Haydi Bonanza. Gönder gelsin tüm güzelliklerini abicim. Güzel patlamalar ve güzel çarpanlar bekliyorum senden. Olur abi. Güzel olur, çarpan lazım. Bir tane büyütür müyüz? Harikasın. Zaten 10 çarpanın gelmemesi imkansız abi. Nikah kıydık biz 10 çarpanla. Amanın amanın. Hadi be balım. Durdurma ya. Akıt şu oyunu. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimlerin sesini açmayı, videolarıma da beğeni ve yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Güzel etkinlik ve çekilişlerim var. Olmaya da devam edecek. Siz değerli dostlarıma buradan bunu da hemen ekleyip söylemek istiyorum. Haftanın 5 günü etkinliğim var arkadaşlar. Hafta sonunda mutlaka nakit çekilişim var. Bunu da buradan hemen siz değerli dostlarımla paylaşayım istedim. Bu arada oynadığım yerlerin linkleri de yorumlarda sabit arkadaşlar. 50 çarpan kaçar gider. Yakalayamayız. Artı 5 geldi. Altın Allah'ına kurban senin. Mor da atar mısın? Yapma, tek de bırakma. Neyse sona yaklaşırken artı 5 aldıysak verir bir şeyler ya. Arkadaşlar oynadığım yerlerin linkleri yorumlarda sabit. Aynı zamanda Telegram grubumu da yorumlar kısmına sabitledim dostlarım. Sizler de girip Telegram grubumdan aktif sohbetlere katılabilir. Etkinlik ve çekilişleri de oradan takip edebilirsiniz. Hadi ama bak üzülüyorum. At muzu karpuzu. Allah seni davul etsin. Vallahi Allah seni davul etsin. Seve seve tokmağın olurum. Son spin. Yapar mısın bir şey? Neden ama? Neden? Bak burada jübileni bekliyorum. Hadi. Bizi bir bitime götürmeden artıyı çıkar ya. Güzel bir kar edelim de buradan güzel bir etkinliğe gidelim. Arkadaşlar bu arada çok güzel bir etkinliğim var. Hemen bunu da buradan sizlere söylemek istiyorum. Atar mısın? Ya bir şeyler daha yapar mısın? Abi patlamaya devam etmen lazım. Başka lamacimi yok. Başka çaresi yok. Maviler tekte kaldı.
Bak tertemiz 5 spinimiz var. Çok güzel bir etkinlikle geldim arkadaşlar. Yorumlara bıraktığım etkinlik linkinden girerek sizler de kullanıcı adlarınızı yorumlarda benimle paylaşın. Hadi balım. Muz, karpuz, üzüm. Mükemmelsin. Üzümü ver, morlar oturdu. Ya çarpan at artık ya. Bir büyük çarpan daha. Bonanza yap şunu artık. Yap şunu artık. Son 2. Hadi bakalım. Balım. Harbiden yaptığın şey ayıp değil mi tatlım? Arkadaşlar hemen etkinlikten bahsedeyim. Siz değerli dostlarıma 50 kişiye 30 free spin var dostlarım. Sweet Bonanza X-Max oyununda geçerli. Kullanıcı adlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Haydi bakalım. Ver muzu karpuzu. Şimdi çarpan lazım balım. Maviler oturdu. At şu çarpanı artık. Daha ne patlasın? Daha ne patlasın? 124 katı. Karpuz iniyor. Ya atar mısın? Abi çarpansız geçiyor ya. Efsane gıcık oluyorum. Bu kadar combo yap gel çarpan verme. İyi mi? Son 4. Mor. Karpuzlar da geldi. At abicim. Ay ay muzu patlatsaydım belki iki mor atabilirdin. Morlar kilit abi. Kalpler kadar değerli. Kesinlikle bak kalpler kadar değerli bu morlar. Hadi balım. Bir müdahale artı 5 alırız. Ya gerçekten bu kadarını yapmanı beklemiyordum ama harbi gıcıklığın üstünde galiba bugün. Bizi öldürmüyor, süründürüyorsun resmen. Abi 2'ye kadar çıktım. Haydi bakalım. Şimdi neler olacak görelim. Güzel patlama, güzel çarpan gelsin. Erikler harika düştü. Yeşiller. Üzümler. Allah Allah. Şaka mısın oğlum sen? Hadi balım, karpuz 25x var. Ver muzu. Harikasın. Bir artı 5 daha ver. Bir artı 5 ver. Ver buraya. Güzel. Artı 5 daha kıt bakalım tatlım. Allah Allah. Allah Allah. Erikler tekte kaldı.
Ver karpuzu. Canımın içi. 6 spin var. Allah belanı vermeye yeşiller tekte. Harbi sen davul ol tatlım. Vallahi tokmak olacağım. Bu müdahale işe yarasın. İndir çarpanı. Atar mıyız? Atar mıyız? Elma erik atar mıyız? At şu çarpanı artık. Bir büyük çarpan. Abi ne patlasın daha artı 5 mi gelecek? Lan muz veriyorsun. Abi çarpan. Lan bir tane büyük çarpan atsaydın var ya. Harbi burası hoplardı. Son. Abi geri dönmek yok. 2400'den çevir gelsin bakalım. Bir tık bir tık ilerledik bakalım. Sonunda veren Bonanza olacak arkadaşlar. Haydi bakalım. Artı 5 aldık. Canımın içi 10 çarpan da hediye mi verdin? Sevmiyorum bu 10 çarpanı ama. Yani çünkü her defasında gelen çarpan sadece 10 abi patlamaların içinde. Spini boşa geçiyorsun tatlım. İndir. Yemin ediyorum farkında mısınız? Harbi diyorum bunu. Dikkat edin 10 çarpandan 2 hakkıydık abi. Allah Allah. Karpuz üzüm. Ver üzümü. Sövmeyeceğim sana tatlım. Hadi. Hakikaten sövmeyeceğim sana. Son 2. Abi ayıp ediyorsun. Gerçekten ayıp ediyorsun. Ver muzu. Bak yeşil karpuz atar mıyız? Bir tane daha yeşil at. Abi yeşil at ya. Tekte bıraktı yine. Seni hain Bonanza. Hakikaten seni hain Bonanza. Geldim abicim. Tüm kasayı verdim sana. Haydi bakalım. Güzel bir vurgun yapalım. Temiz bir vurgun olsun. Temiz bir vurgun olsun. İndiriyorsun. Hadi üzümler 50 çarpan düştü. Mükemmelsin. Mükemmelsin. İki yeşil iki de karpuz atsaydın harika olurdu ama çok güzel oldu abi. Gerçekten sonunda verdi diyorum ya. Sonunda verdi. Haydi bakalım son 5. Yap bir güzellik daha. Arkadaşım 23x var ya. Neyin peşindesin sen? Ver bir güzellik yap daha. Zaten 6 küsürle falan başladık oyun arkadaşlar. 191 TL'ye kadar düştük.
Yine de iyi toparladık bence. Çünkü oyun inadına inadına vermiyor. Muz, ver erik üzüm. Çarpan atıyoruz. Şimdi çarpan atıyoruz, maviler oturacak. At şu çarpanı. Abi sen delisin, bakamıyorum şu an ekrana, çarpanı büyüt. Ya 160 katında nerede senin bu 100 çarpanın? 100 çarpan da gelecek. Son spin. Haydi bak, güzel bir çarpan var burada. Ne yapalım? Vallahi şöyle bir 2800 gerileyeceğim. Çünkü güzel akıttı. Oy Allah'ım, 100 çarpanın geldiği yere bak. Yapma balım. Vallahi bana bunu yapma. İlk spinde daha 100 çarpanı yedin ya. Karpuz geldi. Atar mıyız? Atar mıyız? Atar mıyız? Güzel bir artı 5 alırsak, patlamayı da güzel tutarsan bir şeyler olabilir. Hakikaten gelen çarpan efsane üzücü. At balım morları. Tekte bıraktı mavileri ve morları. Son 2. Ay 20 çarpan. Hadi balım. Allah'ım Allah'ım muzlar. Ne yapalım? 3200 devam. <clears throat> Haydi bakalım. Jübilemizi yapalım, zirvede bırakalım diyorum. Balım, erikler. Şimdi üzüm. Hadi mor, karpuz bir şeyler vermen lazım çarpanla. Arkadaşım patlama veriyorsan çarpan ver lütfen. Son 3. Allah Allah. Şuna bak, 35x boşa geçti. Son spin. Ayar oldum sana tatlım. Hakikaten ayar oldum sana. Kasayı ikiye böleceğim. 4'ten bir vurgun gelsin artık. Yeterince yedin kasamızı diye düşünüyorum.
Ay kalpleri altıda. Aman aman heyecan dorukta. Ver muzu çarpanı. Çok güzel. Artı 5 çarpan. Abi çarpan ya. Bize çarpan lazım abi. Güzel bir patlama. İçine de çarpan. Son 3. Bonanza neyin peşindesin abicim sen ya? Son spin. Bak burası olur mu? 2 kalp atar mısın? Lütfen at şu kalbi ya. Lütfen. Efsane güzel olurdu. Gerçekten efsane güzel olurdu. Bunu bilir, bunu söylerim. Ben kayışı kopardım canlar. Allah'a daldım 5'ten. Risk alıyorum. Haydi bakalım. Umarım bu riskime karşılık harikalar yaratırsın tatlım. Ki olacak, gelecek. Gelecek abi, şans bize dönecek. Yahu üzüm var, muz var. Ne manyaksın sen ya. 4 spin kaldı. Haydi bak 24x. Tatlım eriği tekte bırakmayaydın iyiydi. Son 2. Ver eriği. Güzel. Ama çarpanı unutma. Çarpanı unutma balım lütfen ya. Arkadaşım bak burası olabilir. Neden ya? Neden duruyoruz? Atar mıyız son spinde bir şeyler? Yok abi ya. Atmadı gitti. Bu nasıl bir inattır, nasıl bir çekişmedir bilmiyorum ama son 2 TL abi. Son 2 TL. Ay çarpana bak. Yine yaptı yapacağını. Yine yaptı davulluğunu. Mor üzüm. Bak burası olmalı. Burası olmalı abi. 2 mor. Atar mısın lütfen? Ya 2 mor 25x var ya. Erik tekte 2 mor yok. Hadi bakalım. Vallahi sürprizlerle dolsun tatlım. Ay çok güzel. Ver muzu. Yapıştır muzu ya. Yapıştır muzu. Senin 3 çarpanını tüküreyim tatlım. Son 2. Yap gelsin artık. Bak bir büyük çarpan atar mısın? Bari artı 5 verseydin tatlım ya.
Gerçekten ayıp ediyorsun. Hakikaten çok gıcıksın. Uzadı, çok uzadı oyun. Farkındayım. Israr ve inatla yapmaya çalışıyoruz bir şeyler canlar. Bakalım ne olacak. Hadi balım, hadi balım, hadi balım. İndir muzu. Çarpanla senin tüküreyim ya. Son 4. Ne yaparsın? Elmalar tekte. Son 2 balım. Ver karpuzu. Haydi ver üzümümüzü. Çarpanı ver ya. Son spine atar mısın? Bak buraya 100 çarpan atar mısın? Vallahi yapmalısın. Yapmalısın. Lütfen balım, lütfen. Mükemmelsin işte, şimdi oldu. At gelsin. Son işte be. Son işte be. Eski kasaya geldik. Son spin. Bak burayı da canlandır. Burayı da canlandır. Haydi balım karpuz erik. Hadi balım. Geri dönüş abi. Son anda. Gerçekten son anda. Yani olabilecek en iyi şeyi yaptığını düşünüyorum. 1.800'den çevireceğim. Ya yemin ediyorum zorla aldık ya. Hadi balım. Kesme. Kesme. Ver abi muzu karpuzu. Maviler de oturdu. Harikasın. Gelir mi daha? Harika gidiyor. Bir büyük çarpan lazım bak bize. Verir misin? Cool. Evet cool da. Hani nerede? Çarpan nerede anasını satayım? Hadi balım. Son 3. Bir güzellik daha yapar mısın? Yaparsın sen. Yeşili de ataydın. Çok güzel olurdu bence. Son spin bir şey yap. Yap bir şey bak. Buraya yap. Artı 5 ataydın bari. Artı 5 ataydın bari ya. Hakikaten o artı 5'i buraya ataydın. Harika olurdu. Son kozum abi. Geldi geldi. Gelmedi. Elde avuçta var 0. Gelsin. Güzel, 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 güzel. Durdurma artık ya. Gerçekten durdurma artık ya.
Hadi balım. Heyecan doruktu abi. Bekliyorum ya. Bu çarpanlar buraya gelecek. İstisnasız. At şu büyük çarpanını. Son 2. Hadi oldur. Oldur. Ya 100 çarpanı at artık be. Son spin balım. Ne atarız? Ne atarız başka? Çarpan atman lazım. Morlar tekte kaldı. En nefret ettiğim şey. Beni tekte bırakman. Vallahi bildiğiniz risk aldık abi. Şu an ayarlarım bozuluyor. Hakikaten uzatmayacaktık ya. O patlama geldiğinde o kazancı alıp çıkacaktık ama ben bir kere daha denemek istedim. Denemek istedim. Ne yaparsın? 4 spin kaldı. Bak. Geri dönüş. Canlandır burayı. Hadi balım. Üzüm erik mavi. Hadi balım. Hadi. Büyük bir çarpan atar mısın? Rica ediyorum ya. Vallahi rica ediyorum ya. Yalvardık resmen ya. <laughs> Harbiden yalvardık oyuna. 30 hadi balım. Ver ver karpuzu ver. Mükemmelsin. Maviler de girdi araya. Üzüm. Abi muz mor. <laughs> Ya harikasın. Devam et. Devam et. Devam edeydin. İyiydi. İyiydi. Yok abi yok. Daha fazla zorlamayacağım ya. Anasını satayım. Yok böyle bir şey. Hakikaten yok böyle bir şey. Yani geldik. Sıfırı tükettik. Ne kadar karımız var burada? 1,5-2 falan tarzı bir karımız var. Daha fazla kalmayacağım arkadaşlar. Çıkacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimlerin sesini açmayı, videolarıma